Herkese merhabalar, ben Ravza Hilal Türk, Herbalife ile birlikte beslenme danışmanlığı yapıyorum ve bugün sizlere e, Instagram'dan sorular geliyor ve bu sorulardan bazılarını seçip burada cevaplamış oluyorum. Bugün de size e, bir tane soruyu cevaplamış olacağım. Herbalife neden işe yaramaz? Herbalife'e başladığım zamandan beri birçok kişi ben bunu bunu yaptım ama Herbalife işe yaramadı, şöyle kullandım ama işe yaramadı, neden işe yaramadı gibi sorular geliyor. Burada bunları cevaplamış olacağım. Öncelikle Herbalife'ın ürünleri orijinal mi? Yani kullandığınız ürünler orijinal ürünler mi? Bunlar çok önemli. Gidip internetteki herhangi bir sayfadan alıyorsanız, Trendyol, Hepsiburada ya da herhangi bir internet sayfasından aldıysanız orijinal olmama olasılığı çok yüksek. Bu yüzden kesinlikle Herbalife'ın kendi orijinal sitesi dışında hiçbir sayfadan Herbalife'ın ürünlerini almamalısınız. Orijinal olmayan ürünleri alırsanız o zaman sonucunuzu çok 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 büyük oranda etkilemiş olursunuz. İkincisi ise programa uyuyor musunuz? Bu çok önemli. Eğer programı uygulamıyorsanız, uymuyorsanız o zaman yine sonuç alamazsınız. Kendi isteğiniz üzerine elde ettiğiniz bir sonuç olmuş oluyor. O yüzden programa uyup uymamanız çok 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 önemli. Programa eğer uyuyorsanız o zaman üçüncü şıkka gelmiş oluyoruz. Burada koçunuzla iletişim halinde olun. Programınız size uygun mu, değil mi, e, neler değiştirilebilir, neler yapılabilir? Koçunuzla mutlaka bunu konuşun. Koçsuz bir şekilde zaten ürünleri kullanmayın. Çünkü Herbalife'ın ürünleri tek bir amaca hizmet etmiyor. Yani burada sadece kilo almaya, sadece kilo vermeye, sadece cilt bakımına, sporcu beslenmesine, sadece bunlara değil. Özel programlar eşliğinde ürünleri takviye ettiğimiz zaman sonuçlar almış oluyoruz. O yüzden koçlarınıza mutlaka danışın ve onlarla birlikte kendinize uygun program hazırladığınızda harika sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Yani önce Herbalife ürünlerinin orijinalliğine dikkat edin. Sonrasında programa uyup uymadığınıza bakın. Ardından koçunuzla mutlaka iletişime geçin. Bu sayede programlarınız çok daha işe yaramış olacak. Eğer herhangi bir Herbalife koçunuz yoksa o zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Buraya iletişim bilgilerimi de bırakmış olacağım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz ve sonrasında programınız hakkında, sizin süreciniz hakkında detayları görüşmüş oluruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıklı kalın, yani Herbalife'le kalın.